Çocuklar ne yapıyorsunuz ya? Ya ben sizden bir şey isteyeceğim çocuklar ya. Ben yemek yapacaktım ama evde kabağım kalmamış, biberim kalmamış, limonum kalmamış. Markete gidip ikiniz birlikte bana alıp gelebilir misiniz size para versem?
Evet.
Olur mu? O zaman bir de şey yapın.
Anne para ver.
Ay olsun. Tamam o yetmez belki. Ben size yanınıza yine para vereyim, tamam mı? Onu da alın. Ama bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Bir de şey alın, tamam mı? Bir kutu süt alın. Bir de çilekli puding alın da size çilekli puding yapayım bir de yemek olarak, tamam mı?
Anne ama bütün marketler kapalı, huysuz teyze açık sadece.
Efendim. Ay doğru söylüyorsun. Bugün pazar değil mi? Bütün marketler kapalı. Huysuz teyzeninki açık sadece. Tamam hadi bir seferlik gidin ondan alıverin bari. Bir şey olmaz artık.
Tamam bye bye.
Hadi görüşürüz çocuklar. Ay bugün de markette boş boş oturuyorum ya. Üf, hiç müşterim de yok ya. Şuna bak, tezgahımı ne güzel düzenledim ya. Ay kimse de gelmiyor ya. Üf, gelseler de biraz satış yapsam, para kazansam ya. Şuna bak, kasam bomboş ya. Tüh. Ay hadi bir müşteri gelsin ya. Çok sıkıldık burada. Hadi ya. Ay bak bir sürü şeylerim de var benim burada, sebzelerim, meyvelerim.
Ben o
Ay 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 çocuklar geldi ya. Ay hoş geldiniz çocuklar.
geldi.
Ne yapıyorsunuz siz?
Buyurun.
Getir getir. Ay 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 kartları hemen bana niye veriyorsun çocuğum?
Huysuz teyze senin servis
Tamam.
bir şey İşte.
Ay ay ay. Dur, paranız mı var? Ne alacaksınız bu paralarla çocuklar?
Annem başta bir şey al dedi de biz abur cubur almaya geldik.
Aa, anneniz başka bir şeyler al dediyse onu alın sana. Niye abur cubur alıyorsunuz çocuğum siz ya? Niye böyle yaramazlık yapıyorsunuz siz?
<laughs> Ama çok güzel.
Gidin oradan sepet alın bari kendinize. Neye dolduracaksınız siz aldıklarınızı çocuklar?
Aldım. Bir tane ablacığım sen de şunu al.
Ay. Sakın marketimi dağıtmayın, tamam mı? Bakın ben buraları çok güzel düzenledim. Lütfen düzenlice alışveriş yapın çocuklar, tamam mı?
Buradan da bir tane iddia vardı.
Hı? Ay bu çocuk da bana sürekli para veriyor ya. Ay ne güzel. <laughs> Gayet iyiymiş. Sevdim ben bu çocuğu. Aferin sana çocuğum. Çok tatlısın.
Şuraya doyabilir miyim sepetimi?
Ver. Hadi koy bakalım. Marketimi sakın dağıtmayın. Bakın size çok kızarım çocuklar, tamam mı?
Tamam. Markette.
Heh, ne istiyorsun söyle bakalım.
Markette. Ben bir tane.
Annen sana ne al dedi? Sen annen ne al dediyse onları al.
Unuttum ama.
Aa, olur mu öyle ya? Yaramaz çocuklar sizi.
Ben bunu aldım.
Ha, limon mu al dedi annen sana.
Limon al dedi bir tane.
Aferin. Koyun sepetinize bakayım. Koyun, ben onların hepsini hesaplayacağım şimdi, size ne kadar tuttuğunu söyleyeceğim. Koyun bakayım sepetine hepsini. Aa, alın alın alın.
Bir tane.
Ah ah alın onu. Ay bak çok güzel meyvelerim var.
Bir tane abur cubur alabilirsin Bir tane ama.
Tamam hadi bakalım alın birer tane abur cubur. Meyvelerim çok güzel meyvelerim. Meyvelerimden alın çocuklar. Oo, bunlar hep bütün abur cuburları topladın sen çocuğum. Marketimde bir şey kalmadı. Hepsini niye aldın öyle ya? Aa, hepsini aldı ya. Aa, çocuğum sen meyve mi istiyorsun? Aferin sana, akıllı çocuk meyve alıyor bak. Al bu da senin sepetin olsun. Sen de istediklerini buna koyabilirsin.
Çilek de köpeği de istediydi annem.
Hı?
Bir tane alayım ama çilek.
Ay al bakalım al al.
Bunu alacağım.
Ay ay bu da çikolatalı puding çalıyor ya. Aa, al bakalım hadi sen de onu al ya.
Salatalık. Şunu meyvelere değiştir.
Oo, marketimdekilerin hepsini sattım ya. Oh oh çok güzel ya.
Yani.
Çocuklar çok aldınız.
Sen ne diyorsun ya?
Bütün marketimdekileri sattım. Çok seviniyorum. Oh oh çok güzel oldu ya.
Senin.
Hepsinin parasını alacağım sizden ama bütün paranızı alacağım sizin çocuklar.
Ben de para.
Görürsünüz siz. Aa, bütün muzlarımı aldın sen de ya. Bari bir tane bana bıraksaydın. Bir tanesini ben yiyeyim bunun ya.
Hayır.
Bırakın ben. Bırakın çabuk bana. Bir tanesini ben yiyeyim ya. Bütün her şeyimi topladınız ama ya. Bütün markette alınmaz ki. Bu kadar da olmaz ya. Aa, aa. Aa, arabamı da devirdiler. Oo. Size gidi yaramaz çocuklar. Ben size marketimi dağıtmayın demedim mi? Sizi gidi yaramaz çocuklar.
Bak yani.
Çabuk geri yerleştirin benim marketimi. Ben size marketimi dağıtmayın demedim mi? Aa, bunlar ne kadar yaramaz çocuklar bunlar böyle ya.
Üzüm alayım böyle.
Hey sen küçük yaramaz. Bak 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 bak. Niye dağıtıyorsun marketimi? Aa, şuna bakın ya.
Al sana huysuz teyze bir tane muz
O muzu ben kendime aldım. Almayın. Bütün marketimi topladınız, bitirdiniz bütün yemeklerimi.
al, bir daha da alabilirsin. Bu ne?
Muz muz o muz. Alacak mısın çocuğum onu? Muz o.
Evet,
Muz o muz.
Marketçi ben de bunu alacağım.
Ay bütün hepsini aldılar ya.
Şimdi abur cubur alayım.
Allah'ım ya Rabbim. Ay şuna bak ya. Ay hepsini topladılar ya. Bana hiçbir şey kalmadı burada ya. Bütün marketimi talan ettiniz çocuklar ya. Bu ne böyle ya? Hepsinin parasını alacağım sizden ona göre. Tamam mı? Hepsinin parasını ödeyeceksiniz. Bakın burada hepsini hesaplayacağım ona göre. Ay ay oyuncakları da topluyor bu kız ya.
Süt de alacağım.
Kızım çocuğum annen sana ne kadar para verdi de sen bunların hepsini alıyorsun çocuğum.
Alacağım.
Bak paran yetmezse size çok kötü şeyler yaparım ona göre.
Şu poşetin telefonu bırak.
Tamam.
Şunu böyle, bunu böyle.
Bakın paranız yetmezse size çok kötü şeyler yaparım ona göre çocuklar. Tamam mı?
Anne, bir tane gelebilir miyiz?
Hı? Hayır. Tekrar gidemezsiniz. Ay şu çocuğa bak, bu da arabasını doldurmuş. Neler aldın çocuğum sen? Onların parasını ödeyeceksin değil mi? Sakın arabamı alıp kaçıp gitme ha. Hepsinin parasını ödeyeceksin değil mi çocuğum?
Bak benim sepetim de aldım.
Hah. Onun da parasını ödeyeceksin.
Bu ne?
Şöyle. Ede. Ede.
Hadi bakalım başka ne alıyorsun? Ay, yeter mi aldıkların? Artık hesaplamaya başlayayım mı?
Ede. Başla.
Hey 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 çocuğum, arabayı nereye getiriyorsun sen? Dur dur, parasını ödemedin çocuğum, getirsene arabayı bana. Aa aa.
Onun parası yoktu. Ben ödeyebilir miyim ama?
Hah. Aa, dur bakalım daha senin paran yetecek mi? Sizi gidi küçük yaramazlar. Bütün marketi topladınız. Şuna bakın, marketimi talan ettiniz ya. Durun ben şimdi hepsini bir hesaplayayım bakayım ne kadar tutacak.
Ödesin.
Çekil bakayım. Ay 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 çocuğum çekilsene, orası benim kasam.
Benim marketim var.
Çocuğum oradan çekilsene, orası benim kasam.
Olsun. Hayır.
Aa aa benim muzumu alma. Alma benim muzumu. Benim muzumu alma.
Al al al.
Ay ya senin ne kadar yaramaz kardeşin var ya. Böyle olmaz ki ama.
Ne yapayım? Market olduğu için.
Aa, bütün her şeyi dağıttı, marketimi kasamı da açtı gitti. Hey hey arabamı kaçırıyor. Hey ay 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 marketim arabamı kaçırıyor.
Ben onun parasını
Ha, hayır ben daha onları hesaplamadım. Çabuk bana arabamı geri getirin. Sizi küçük yaramazlar, bir daha sizi marketime sokmayacağım.
sen burada.
Çabuk. Aa, arabamı alıp kaçtılar, beni buraya kapattılar. Hayır ay ay kilitlediler kapıyı da. Açsanıza sizi küçük yaramazlar. Sizi bir daha marketime sokmayacağım. Çabuk kapıyı açın bana. Aa, şunlara bak ya. Ah, iyi oldu sana bak, arabanın tekeri kırıldı işte. Sen neden kaçırıyorsun benim market arabamı? Seni yaramaz çocuk. Bir de içine bir sürü şey doldurmuş, kaçırıyor benim market arabamı.
Getiriyoruz. Bunu ödetebilirim.
Çabuk getirin onu bana. Çabuk hepsinin parasını alacağım sizden.
Ödetirsin.
Çabuk getirin onları bana.
Ödetirsin bunu.
Getir bakayım, ben şimdi hepsini okutayım da bir hesaplayayım hepsinin parası ne kadar tutmuş. Çekil, çekil küçük çocuk, çekil, çekil. Sen çok yaramazsın ya. Aa, olmaz ki böyle, seni niye gönderdi annem bana ya? Aa, aa, bıraksana çocuğum. Çocuğum bıraksana okutayım. Ay bunlar parayı vermeyecekler bana ya. Aa, aa bu çocuk çok yaramaz ama ya.
Vereceğim ben. Ben verdim.
Bunu hemen götür buradan lütfen ya.
Şuraları ödeteyim.
Versene çocuğum, çocuğum versene, ben ödeteyim de. Bir bakayım ne kadar tutmuş. Aa, hepsini aldı kaçırıyor yine. Aa, ama bu ben şimdi size gösteririm.
Pardon, ben huysuz marketçi.
Ben şimdi size gösteririm sizi küçük yaramazlar sizi.
Huysuz marketçi, şunu açar mısın bana?
Seninkileri bir hesaplayayım ben şimdi. Getir bakayım hepsini bana.
Ay burada.
Heh, getir bakayım hepsini bana.
Şunu da hesapla.
Bunları da mı aldın? Bir sürü şeyler almışsın. Ay şuna bak, hepsini hesaplayacağım.
Buradan da var. Pardon. Huysuz marketçi.
Efendim söyle bakayım.
Şunu açar mısın?
Heh, açayım ver.
Para vereceğim ya hani.
Ay severim para vermeni. Aferin sana çocuk. Sen akıllı bir çocuksun. Ama senin bu kardeşin çok yaramaz bir çocuk. Onu bir daha getirme benim marketime.
Tamam, uyuyunca derim ben de.
Heh, aynen o uyuyunca gel. Heh, bunların hepsini okuttum. Dur bir şurada hesaplıyorum hemen.
Sen de şu
Evet, hesabın 600 TL tuttu çocuğum senin.
Tamam.
Daha bak oradaki arabadakileri hesaplamadım.
Açıyorum.
Hemen gidip o arabadakileri de hesaplıyorum.
Bütün
Seni yaramaz küçük çocuk seni.
paketi, bütün parasını açacağım.
Markette eşyalarımı almış gitmiş hepsini ya.
Açar mısın?
Heh, getir açayım ben sana, getir. Bakayım bakayım bakayım. Hemen hesaplayalım.
Dur.
Evet, hepsi 900 TL tuttu hesabınızın.
Tamam, 900 TL.
Hadi bakayım, öde bakayım paraları çocuğum, öde.
Al bakalım.
Bakayım bir.
Bu tamam, veriyorum, veriyorum.
Burada 400 TL var sadece.
Ya!
Aa, bunların paraları da yetmedi. Aa, durun çocuğum, kavga etmeyin. Versene çocuğum, ablam para ödeyecek. Versene çocuğum, bıraksana şunları.
Para ya!
Ay bu çocuk neden bu kadar yaramaz ya? Aa kızışım, onlar yetmez çocuğum o paralar.
Biraz daha getiriyorum ya.
Aa, bana verdiği paralara bak ya. Bu para yetmez çocuğum, bir sürü bir şey aldın sen ya. Aa, bunlar da yetmez. Hayır hayır. Bunun gibi bu kağıt paralardan 4 tane daha getirmen lazım bana.
Yavaş yavaş getiriyorum.
Yetmez yetmez bunlar.
Tamam o zaman.
Aa.
Yok yok. Var var var.
Aa, ama bir sürü bir şey aldınız. Aa, durun şimdi yaramaz çocuklar.
Ama var.
Ben size gösteririm. Çabuk gelin bakayım buraya.
Ne oldu?
Çabuk buraya gelin bakayım.
Ben.
Al bakayım eline şu veladayı.
Yok, ben süpüreyim.
Tamam, al bakayım o süpürgeyi. Gel buraya küçük yaramaz sen de. Çabuk buraya gel. Çabuk buraları süpüreceksin gel. Çabuk buraya gel küçük yaramaz. Çabuk bakayım marketimi süpür temizle oralara. Sonra da marketimi düzenleyeceksin tekrardan, tamam mı? Aynı şekilde istiyorum marketimi düzenleyin. Yoksa size aldıklarınızı vermem. Bütün abur cuburlarınızı kendim yerim oturur.
Bak bak. Böyle.
Bakayım para mı getirdin küçük yavrum? Getir bakayım, getir. Ver, ver bakayım, ver. Severim paraları, ver bana, ver. Ver bakayım, aferin. Ay yetmez yetmez bunlar. Hepsini bana ver, hepsini onların. Yetmez bunlar çocuğum, ver hepsini ver. Aferin sana. Heh, heh. Oh oh, bir sürü para aldım onlardan. Bir de marketimi de temizlettirirsem tamamdır bu iş.
Böyle, böyle, böyle.
Heh, ver ver onları da ver çocuğum, aferin sana. Ver bakayım onları da.
Ben de
Heh, ver ver onları da ver çocuğum, ver. Heh, aferin aferin sana. Heh, şimdi de git bakayım şuradaki yerleri sil. Şurada yerleri bir sil bakayım çocuğum, hadi.
ben bunu aldım.
Ha, onu al, tamam onu al. Ha, bunu da ver. Ha, bundan da çekeyim bari ya. Dıt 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 dıt. Oh oh, bir sürü paralarını aldım. Hey hey çocuğum, şu yerleri sen de sil bakayım. Ablan süpürüyor. Sen de sil çabuk yerleri. Sil çabuk. Temizleyin bakayım her yeri. İyicene temizleyin iyicene. Her yer tertemiz olsun, tamam mı? Güzel güzel sil, güzel güzel sil çocuğum. Aferin sana. Heh, sildin mi? Tamam. Aferin size. Şimdi bu aldıklarınızı size verebilirim. Nasıl olsa fazlasıyla aldım parasını onlardan. <laughs> Bir de temizliği de yaptırdım. Oh çok güzel oldu ya. Yine gelin çocuklar, tamam mı? Yine gelin marketime. Hadi görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.
Güzelce ne temizledin değil mi? Aferin ha. Altları da temizle. Aferin sana. Aferin şimdi. Çok güzel oldu. Şimdi aldıklarınızı alıp gidebilirsiniz. Oo, bir sürü de şeyler aldınız. Hadi güle güle bakayım. Hadi güle güle.
Gidiyorum.
Heh, çantanı da al. Hadi güle güle çocuklar. Heh, onlar benim oldu onlar. Paraları da aldım, cüzdanını da aldım. Hepsi benim oldu. Hadi güle güle size çocuklar. Heh. Sen gelmesene çocuğum.
Burada.
Neden geliyorsun? Tekrar gitsene marketimden. Ay sütünü de bırakmaz ya. Ama onu da aldı hemen ya. Hadi gidin bakayım. Hadi gidin çocuklar. Gidin artık. Yeter tamam. Aa. Oh oh, bir sürü paralarını aldım bu çocukların ya. Ay, bir tane de muz aldım kendime. Oturayım da şimdi bu muzumu yiyeyim bari. Çok güzel ya.